Oğlaklar, sizi bu hafta neler bekliyor? Bu süreçte başka insanlar sizin hayatınızda büyük bir rol oynayacağını gösteriyor. Bu sizin çocuklarınız olabilir ya da tanıdığınız insanlar olabilir, akrabalarınız olabilir ya da hiç tanımadığınız insanlar da olabilir. Bu süreçte sizin hayatınızda sizin duygularınızı uyandıracak bir konular söz konusu olacağını gösteriyor. Ya da daha da kendi duygularınızı ifade etmek, göstermek, sevginizi, şefkatinizi göstermekle ilgili konularda ön planda olacağını gösteriyor. Bu süreçte geçmişten gelen de hayatınıza insanlar olacağını gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak ya da Aslan, Yay, Koç gibi insanlar olabileceğini gösteriyor. Su elementindeki insanlar da sizin hayatınızda önemli bir rol oynayacağını gösteriyor ya da su etkisi, empatisi güçlü, daha da hayatınıza böyle yaşam enerjisini katan insanlar da hayatınızda önemli olacağını gösteriyor. Ya da bu süreçte siz kendi hayatınızda önemli bir adımlar, yeni bir başlangıçlara hazırlanacağınızı, yeni bir planları yaptığınız bir zaman, kendi içinizdeki güzel böyle bir hedeflere ulaşmak, arzularınızın ve isteklerinizin uyandığı bir zamanı da gösteriyor ve yeni aşk, yeni ilişkileri de açılıp bunları da deneyimlemek istediğinizi de gösteriyor. Bir değişim olmasını istiyorsunuz ya da siz yenileneceksiniz. Bambaşka bir insan olmaya başlayacaksınız. Bu süreçte hayatınızda parayla ilgili konularda da bazı dengesizlikler söz konusu olabilir ya da bir işten diğer işe geçiyor olabilirsiniz. Bir işinizi bitirip başka bir işe de geçiyor olabilirsiniz. Siz de kendinize özel tarot bakımı yaptırmak istiyorsanız bana özelden ulaşabilirsiniz.